Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceleyeceğiz. Küresel piyasalardaki durumlara bakacağız. Bir süredir video paylaşamıyordum, seyahatteydim. Ara ara videolarla bilgilendirdim sizleri. Çok da bir aman aman gelişme olmadı. Fakat şu anda tekrardan ofise döndüm ve videolar yine normal düzeninde gelmeye devam ediyor olacak. Her gün 8 çeyrekte ve farklı içeriklerle de karşınızda olacağım. Güzel haberlerim, güzel özellikle ve özellikle kanalla ilgili kendini geliştirmek isteyen arkadaşlara çok güzel içeriklerin yakında kanalda paylaşacağını duyurmak istiyorum. Abone ol butonuna tıklayarak hemen haberdar olabilirsiniz içerikler düşer düşmez. Şimdi geçelim Bitcoin'deki analize. Biliyorsunuz en son fiyatı bıraktığımız yerde Perşembe ya da Cuma günü olması lazım. Geçen hafta en son orada bir paylaşım yapmıştım. 61.5 üstünde bir kapanışın çok hızlı bir 64.600 hareketi getireceğini veya bunun tersi gerçekleşirse, yani 58.300'lerdeki bölge aşağı yönlü kırılırsa da bunun da çok hızlı bir şekilde 53-51 bandına yolculuk olabileceğini konuşmuştuk. Burada 61.5 yukarı yönlü kırılınca tahminlerimiz de doğru şekilde burada fiyatlanma 64.600'deki direnç hattına kadar yolculuk yaptı arkadaşlar. Burada çok muntazam bir hareket görüyorsunuz. Buradaki yeşil alanın içerisinde direnç bölgesi 64.600, destek bölgesi 61.5'lar olacak şekilde fiyat hareketi sürekli sekme yapıyordu. Şu anda 64.600 kırılmadığı için yukarı yönlü olan ivme bir nebze olsa kaybedildi. Burada ara ara bazı haberler piyasaya düşüyor ama benim gözle gördüğüm çok önemli bir haber yok arkadaşlar. Yarın detaylı olarak haberleri de bir inceleriz. Ona ayrı bir video yaparız. Şimdilik teknik tarafta daha ağırlık veriyor olacağım. 61 400 61 500 bu bölgeden geçen hem yatayda bir hattımız var hem de tabii dolayısıyla Fibonacci de var orada 0.786. Bu iki destek konumu 61.5'da güçlü bir destek oluşturuyor. Ben şu anda bugün için en azından o bölgeden bir tepki bekliyorum. Fiyatlanma tekrardan bir tepkiyle 62-63 arasına kadar belki yükselebilir. 61.5 aşağı yönlü kesinlikle kaybedilmemeli arkadaşlar. Tüm yükseliş sürecinin sonuna getirebilir bizi böyle bir kırılım yaşanırsa. Bunun dışında minörde şöyle kısa vadede bir trend hareketi de sergiliyoruz. Bu trend hareketi de şu anda kırılıyor gibi gözüküyor. Bunun onayı 61.5'la birlikte gelecek. Yani 61.5 son derece büyük bir hareketin başlangıcı olacak arkadaşlar. Bu bölge kırılırsa aşağı yönlü çok güzel short fırsatları piyasa, yani aşağı yönlü işlem fırsatları sunacaktır diye düşünüyorum. Ben bununla ilgili bir patern görürsem sizlerle paylaşacağım. Şu anda benim beklemem 61.5 altına bir kırılım gelirse arkadaşlar 58.300'lere kadar bir short pozisyonu açmayı düşünüyorum. Sizlere şimdiden de söylemiş olayım. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi kararıyla işlemlerini yapsın.
Bunun dışında tabii son günlerde yaşanan hareketlilik hem 64.600'e çıkışlar hem şu andaki düşüşlerle hacimler 30 milyarın üstünde kalmaya devam ediyor Bitcoin'de. Bu da kısa vadede biraz olsun işlem fırsatı sunuyor bize. Bir belirsizlik vardı biliyorsunuz, şu arada özellikle özellikle sizleri uyarmıştım. Hiç kimse trade yapmasın, çok sert bir hareketin geleceğini söylemiştim. Burada terste kalmak çok büyük sıkıntı olabilirdi. Fiyatlanmanın 58.300 61.5 arasından şuradaki bölgeden çıkmasını bekledik. Buradaki bölgeden çıktıktan sonra daha gözle görülür ve elle tutulur bir analiz sunabiliyoruz. Burada trend kırılımı dediğim gibi 61.5 önemli. Bugün kapanışı inceliyor olacağız. Kapanışa doğru yine yorumlar kısmına bir analiz bırakacağım arkadaşlar. Yani gece 12-2 arasında tekrardan ilgili arkadaşlar videonun altını inceleyebilirler. Pozisyon açıp açmadığımı da yine oradan sizlere bildireceğim. Bir güncelleme yapacağım. Çünkü bugünkü kapanış son derece önemli olacak. Küresel piyasalar ne durumda? Nasdaq biliyorsunuz 19.400'ün üstüne yine Bitcoin'deki 61.5 gibi bir bölgesi vardı Nasdaq'ın. 19.400 üstüne kırılınca yukarıdaki 20.000 alanlarını test etti ve şu anda bu bant içerisinde hareket ediyor. Bitcoin'den de tabii ki daha güçlü görüntüsü. Çünkü şu anda Bitcoin 61.500'lerde olmasına rağmen herhangi bir tepkiyle şimdilik karşılaşmadı. Bu da muhtemelen biraz daha fiyatı altına indirip likidasyonları ve stopları temizleyecekler demek oluyor olabilir arkadaşlar. Yani burada 61.5 altına 68.000'lere kadar bir iğne bırakıp sonrasında tekrar bir tepkiyle 61.5-62 arasına yükselebilir Bitcoin. Bu tepki henüz gelmedi Bitcoin'de. Bir likidasyon temizliği olabilir orada. Nasdaq'ta benzer senaryoda bir tepki durumu söz konusu. Nasdaq'ın da işi bayağı sıkıntıda. Neden? Çünkü burada görmüş olduğunuz gibi bütün hareketli ortalama altına kırdı ve 19.400 bölgesini bekliyor. Bunun altında bir kırılım ABD piyasalarını da, ABD'deki hisse senedi piyasasını da aşağı yönlü bir düşüş dalgasına sürükleyebilir. 18'i 900'e kadar fiyat inebilir. Şimdi geçelim işin bir diğer kısmına. Benim öngörülerimden bazılarını sizlerle paylaşayım. Eylül ayından itibaren 2024-2025 sürecinde arkadaşlar piyasada bol bol kısa vade fırsat olacağını düşünüyorum ben. Piyasa bir yöne gidecek mi? Şu anda uzak gözüküyor. Bu yani hem yukarı için geçerli bu hem aşağısı için geçerli. Çünkü bir yandan faizler indirilirken piyasanın o kadar da sert aşağı yönlü bir düşüş trendine girme olasılığı düşük diye düşünüyorum ben. Ama bir yandan da herkesin bildiği faiz indirimi haberleri piyasayı ne kadar bir yükseliş trendine sokacak emin değilim. Ama kısa vadede bazı hareket dalgalarıyla bu 2024-25 sürecinde bayağı bir para kazanılabilir diye düşünüyorum ben. Bu sebeple de daha çok buna odaklanıyor olacağız. Bununla ilgili eğitici içerikleri de sizlerle paylaşıyor olacağım. Nasdaq'taki analiz de bu şekilde. Son olarak altcoin'lere dilerseniz bir bakalım altcoin'lerdeki durum ne? Burada majör bir hareket gelmedi arkadaşlar. Bir kendine kısa vadede 56-80 bölgesini destek edinmiş gibi gözüküyor. Burada dominans endeksi.
Buraya çarpıp yukarı bandı test ediyor. Şu anda da muhtemelen yukarı bandı çarpıp bir sonraki fiyat hareketinde de altcoin'lerin lehine bir hareket olabilir. Şöyle altcoin'lere baktığınız zaman bazı altcoin'lerde güzel toparlanmalar var. Sert düşenlerden, örneğin FED ve Render yapay zeka projelerinden benim beklemediğim yukarı yönlü güzel bir atak geldi. Bunu da konuşmak lazım. Onun dışında Sol'de, Avax'ta da yukarı yönlü ataklar geldi. Bu dominans endeksinde kısa vadede de olsa bir sarkma olunca arkadaşlar şu şekilde, yani burada 64 500'den evet Bitcoin aşağı yönlü şu anda iniyor. Ama dominans endeksi şu aradaki harekette aşağı yönlü kendini güzel saldı. En azından yeni bir yukarı yönlü kırılım yapmadığı için altcoin'ler şu anda pozitif gibi gözüküyor. Bir rally anlamında değil tabii ki bu. Sadece kısa vadedeki Bitcoin hareketlerinden daha pozitif etkilenecekleri anlamına geliyor. Durumlar bu şekilde. Genel olarak altcoin'lere de şöyle baktığınız zaman bugün bu bahsettiğim, az önce bahsettiğim FED'tir, Render'dır. Son zamanlarda çok kan kaybetmiş altcoin'lerde yukarı yönlü daha iştahlı bir tepki durumu söz konusu. Kısa vade pozisyonlarda buralar tercih edilebilir. Ama dediğim gibi spotta ben yapay zeka ürünlerinin çoğunu elimden çıkarttım. Matic'te sonunda güzel bir geri dönüş geldi ve yorumlarda bir arkadaş da serzenişte bulunmuş. Matic maliyetime gelir gelmez satıp çıkacağım diye bir yorum yapmış. O yoruma da çok güldüm. Biliyorsunuz bayağıdır zararda oturtan bir projeydi benim Matic. Şu anda tam aman aman bir kırılım gelmedi arkadaşlar. Onu da güncellemesini yapalım ama 0.46 üstünde olması pozitif bir gelişme. Burada Bitcoin 61.5'tan destek aldığı takdirde burası artık bayrağa dönecek arkadaşlar. Ve bu bayrak kırılımıyla bir sonraki hareket trend hareketi, yani 0.65'e kadar bir hareket potansiyeli var diye düşünüyorum ben Matic'te. Bitcoin 61.5'tan destek aldığı takdirde. Dediğim gibi her şey yine oraya, Bitcoin'e bağlanıyor. Kısa vadede nasıl bir kırılım yapacağını birlikte bakacağız. Bu gece 61 dediğim gibi burada muhtemelen şu anda tepki almıyorsa eğer bu altta biraz likidasyon temizliği olacağı anlamına geliyor. Yani 60.5 6800 o bantlara, şu yeşil alanın altına birazcık iğne olacak şekilde, bakın şurada çok güzel bir örneği var. Aynı zamanda buradaki düşüşte de çok güzel örnekleri var. Bir silkeleme oluyor oraya yönlü. Muhtemelen böyle bir şey geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani 6800 60.5'ları görürseniz hemen evet buradaki trend kırıldı, buradaki yapı kırıldı diye hemen shortlamaya başlamamak lazım. Günlük kapanış beklemenin, günlükte güzel bir sinyal almanın önemi çok büyük. Onu da yorumlar kısmında paylaşıyor olacağım sizlerle gece sularında. Evet, durumlar bu şekildeydi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Kanala daha fazla kişiye hitap etmemize, daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın. Galatasaray'a da bu akşamki Şampiyonlar Ligi playoff turunda maçında başarılar diliyorum. Ben de maçı izliyor olacağım sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.